Bugün iyi olacak diye düşünüyorum.
Umarım, Umarım.
Tamam mı? Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Şu an bunu bana mı okudun?
Sana söyledim.
Ya teşekkür ederim. Çok iyisin.
Ee, saça gelince sen o saçı çok sevmiyorsun.
Evet, aslında o yüzden bunu yaptım. Sevmiyorum diye.
Kırmızı, kırmızı ruj da sevmiyorsun.
Evet, hiç benim tar- tarzım olmayan bir şey. Ama bunu bana yakıştırırsan eğer bundan sonra kuaförüm sensin.
Ama ben bu saçı sana sevdireceğim. Tamam.
İşte, sana güveniyorum.
Ama ben senin yerinde olsam girmezdim.
Ben, ben, o, o ben o riski alıyorum.
Alma, ben istemiyorum. <laughs> Hemen hemen sen de var ya. Ya yapalım ya, ne olacak ki, güzel değil mi?
Yani O, fark etmez hangisini istiyorsan.
şunu yapalım. O da iki tane top dondurma gibi yan yana ama daha bir top gibi durmuyor dondurma gibi.
Tamam. Evet. Şey yapalım o zaman. Tamam yani artık Bir gün bari seni bütün hafta mutlu edemedik.
tamam. Zahmet Olacak. Niye canım? Ben Allah aşkına var.
ha, bir, hayır hayır şey Tamam var ama hani çok mutlu edemedik. Bari bugün senin istediğini yapayım da eninde sonunda.
Değil mi?
E, yani bir güzel bir gün geçirelim.
Tamam, çok haklısın. Anlaştık. Okey.
Çok yanlış bir model seçtik ama.
Gerçekten mi?
E tabii yani böyle Selami'nin modeli gibi yandan böyle bir dalgalı bir şey yapsaydık bence sana daha çok yakışırdı.
Yandan dedi.
Böyle yan tarafta böyle hafif dalgalar, saçı da böyle yandan toplasak.
Yüzün benziyor. Yani benziyorsun sen ona. Sadece senin ondan tek farkın şu, şuralar daha geniş. Orası geniş olduğu için maşa da böyle burayı büyütüyor. Yüzünü biraz daha büyük gösterir. Ama sen bunu kaldırır mısın? Kaldırırsın. Taşır mısın? Taşırsın.
Ee, ben zaten maşanın altına koyacağım elimi, tamam mı? Sana dokunmaması için.
Ne olur beni yakma, ne olur.
Niye sen beni yaktın ya?
Ben seni yaktım.
Evet.
Sen kendin kendini yaktın be.
Yandırdın kalbimi.
Ben.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim de aklıma takıldı. Sen bu şarkıları herkese mi söylüyorsun? Bütün müşterilere mi söylüyorsun? Yoksa sadece bana mı geliyor?
Bu şarkının patenti sana ait hayatım. Senden başkasına söylersem kalbim kurusun.
Ya başka bir şeyler söylerim diyorsun.
<laughs> Hayır tabii ki de.
Başka bunu değil de başka şarkılar söylerim diyorsun. Ya bak, televizyondan takip edeceğim. Başka yarışmacılara, müşterilere bir şey duyarsam... Duyacak mıyım?
Asla.
Asla. Söz veriyorsun o zaman.
Evet.
İnandım sana.
Hatta başka bir şey daha söyleyeyim sana. Yandırdın kalbimi aman, ay kaşları keman. <laughs>
Aslında çok alışık olmadığımız bir durum değil. Çünkü salonlarımızda müşterilerimiz geldiğinde zaten hemen direkt telefondan ya internetten hemen gösteriyor. Ben bunu istiyorum.
Çok yukarıdan bak, bunun üstü düz.
Ben de. Ben de hayatım.
Çalışırsın, birebir benzetemezsin.
Pardon, komşu komşu çengel lastik var mı?
Efendim bak. Burada.
Başka birkaç tane lazım olabilir.
Çekmeceyi aç. İçin, bak şurada da var tokaların içinde. Sen de yarışma boyunca hep malzemelerimi aldın ya. Tarak aldın, şampuan aldın.
Allah Allah. Ben de sana verdim. Bu komşuluk böyle bir şey. Komşuyuz burada.
<laughs> Komşu mu?
Komşu tabii, komşu masa.
Daha dün dün düşmandık seninle. Saldırıyordun bana.
Bugün veda edeceğiz ya sana, o yüzden.
He.
<laughs>
Yine esprili Ferit
e, e,
Yine esprili, evet.
Bey.
arada espri yapmak.
Beyin yakan espriler ama.
Ben senden ayrılacağım için çok mutsuzum.
O zaman ben sana bir vereyim ki elen diye.
Öyle bir şey olabilir mi?
Çok <laughs> çok.
Çok beğendim bir.
Ama hani şey diyorsun ya, beni özleyeceksin falan. Ben sana bir, bir basayım biri. Herkes de bir versin. Eren ki hep beraber gidelim. Çok özleme beni.
Hep beraber, ikimiz beraber gidelim. Ondan sonra yansın geceler Pelin Suyacağım.
Evet. Bak özlüyorsun diye diyorum sana. Sadece bu kadar. Anlaştık o zaman, bir veriyorum.
Anlaştık.
Eleniyoruz.
Beraber.
Okey. Anca beraber kanca.
Kanca be.
Ferit Bey, topuzun aynısını yapabileceğinize inanıyor musunuz?
Ya topuzun aynısını yaparız da.
Evet.
Önemli olan, ben şimdi çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Kim gidecek onu çok merak ediyorum. Ee, kim birinci olacak onu merak ediyorum. Selami'yi göndermek isteyeceğim, bakalım gönderebilecek miyim?
<laughs> Yok biz anlaştık o konuda. Beni çok özleyecek diye ben de puan vermeyeceğim ki elensin diye.
Biz Sahra'yla beraber elenip gidiyoruz.
Evet.
Ha.
Düğün ne zaman?
Çeyrek altın takarım ben de size.
Şaka mı yapıyorsun? Benim düğünüme gelip de çeyrek altın mı
Evet.
Oh.
takacaksın?
Ne takacaktım?
Ama bir de hem
Altın kaç para haberin var mı?
Sen yemekli düğünlerde kişi başı ne kadar biliyor musun? iki yüz elli euro.
Yemekli düğün.
O kadar havalıyız.
Gelin saçını yaparsın sen şeyin. Sahra'nın. Tabii
Sahra'nın değil mi?
Yani kıvırcık değil de yukarıda dur.
tabii gelin başını sen yapıverirsin. Dün bana yaptığın gibi. Dünden öncesi gün. Hangi gündü o? <laughs> Benim yandım.
Evet, gelin saçını yapıyor mu Sel- Selami
Sahra.
Ne oldu?
Bey?
Gelin başını yapsın.
Efendim?
Sizin gelin saçınızı da ben yapayım. He.
Sana gelene kadar bizde üç yüz kişi var.
Ya üç yüz kişi var da anısı var. Yarışmada burada tanışıyorsunuz. Burada vesile oluyoruz falan. Onun anısına yani istersen dilersen.
Sen benim gelin başımı yapsan ben evlenmeden boşanmak zorunda kalırım.
Ü- ücret, ücret alma. Ücret almam merak etme.
Şaka mı yapıyorsun sen? Seni terazinin bir gözüne koyarım, parayı bir gözüne koyarım.
Anlamadım ne dedin? Duyamadım. Bir daha söyler misin?
hep sen mi beyin yakacağım biraz?
Ya, duyamadım.
Şu anda neden fönü açtım biliyor musun Çiğdem? Saçını topladıktan sonra.
Evet, jölenin donması için ve o ıslak görünümü vermek için dondurduk.
Aslı sesin çıkmıyor.
Yani şüpheliyim şu an pek. <laughs> Pek benzemiyorum şu an.
Bak.
Öncü Bey, bir şey sorabilir miyim Öncü Bey?
Rihanna görse üzülürdü.
Tabii ki.
Yapacağınız e, saç modelinin kendi modelinize yakışacağını düşünüyor musunuz?
Onu söyledim ama siz duymadınız.
Seçtiği, pardon ben kendimi çok saçıma adapte olduğum için duymamış olabilirim.
Yine söyleyeyim sizin için. Hı hı. Yok sorun değil.
Evet.